Elektriğin babası, ampulün ve hatta radyonun mucidi olarak tanıdığımız Thomas Edison ve Guglielmo Marconi gibi isimler tarih kitaplarında sıkça yer alır. Peki ya size elektriğin asıl dehasının, bu isimlerin gölgesinde kalmış, zamanının çok ötesinde bir vizyoner olduğunu söylesem? Evet, Nikola Tesla'dan bahsediyorum. Sırp asıllı bu dahi mucit, sadece alternatif akımı bularak dünyayı aydınlatmakla kalmadı. Aynı zamanda hepimizin hayatını kökünden değiştirebilecek bir hayalin peşinden koştu. Elektriği kablosuz olarak tüm dünyaya iletmek. Düşünsenize, telefonunuzu şarj etmek için priz takmanıza gerek kalmadığı, elektrikli arabanızın yolda giderken kendi kendine şarj olduğu, evinizdeki tüm cihazların kablo karmaşası olmadan çalıştığı bir dünya. Kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor değil mi? İşte Tesla, yüz yıldan daha uzun bir süre önce tam olarak bunu hayal etti ve bu hayali gerçeğe dönüştürmek için hayatını adadı. Peki ne oldu da bu devrimsel proje hayata geçemedi? Tesla'nın bu büyük rüyası neden yarım kaldı? Gelin, bu dahi adamın inanılmaz vizyonunu ve kablosuz elektrik projesinin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Hikayemiz bin sekiz yüz doksan bir yılında başlıyor. Tesla, o dönemde A R D alternatif akım sistemiyle, yani A C ile, Edison'un doğru akımına, yani D C'ye karşı verdiği akım savaşlarını kazanmış, adını tüm dünyaya duyurmuştu. Niagara şelalelerine kurduğu elektrik santrali sayesinde elektriği yüzlerce kilometre uzağa taşıyabiliyordu. Ama bu onun için yeterli değildi. Tesla, enerjinin daha verimli, daha ucuz ve herkes için erişilebilir olması gerektiğine inanıyordu. Onun için asıl hedef, enerjiyi kablolar olmadan, tıpkı radyo dalgaları gibi havadan iletmekti. Bu fikrin temelinde rezonans prensibi yatıyordu. Şöyle düşünün, bir opera sanatçısı doğru frekansta ses çıkardığında bir cam bardağı kırabilir. İşte Tesla da benzer bir mantıkla, dünyanın kendisini dev bir rezonatör olarak kullanabileceğini düşündü. Dünyanın doğal frekansını kullanarak, enerjiyi bir noktadan diğerine çok az kayıpla gönderebileceğine inanıyordu. Bu fikrini kanıtlamak için Colorado Springs'te devasa bir laboratuvar kurdu. Burada yaptığı deneylerde, onlarca kilometre ötedeki ampulleri hiçbir kablo bağlantısı olmadan yakmayı başardı. Hatta laboratuvarının etrafında yapay şimşekler çaktırarak adeta gökyüzüne imzasını atıyordu. Bu deneyler, projesinin mümkün olduğunun en büyük kanıtıydı. Bu başarılardan aldığı cesaretle Tesla, en büyük projesi olan Wardenclyffe Kulesi'ni inşa etmek için kolları sıvadı. New York, Long Island'da inşa edilen bu devasa kule, yaklaşık elli yedi metre yüksekliğindeydi ve tepesinde dev bir metal kubbe bulunuyordu. Tesla'nın planı şuydu. Bu kule aracılığıyla yerkürenin iyonosfer tabakasına yüksek frekanslı elektrik sinyalleri gönderecek, bu sinyaller tüm dünyaya yayılacak ve özel alıcılarla herkes bu enerjiyi bedava kullanabilecekti. Evet, yanlış duymadınız, bedava. Tesla, enerjinin hava gibi, su gibi temel bir insan hakkı olması gerektiğine inanıyordu. Onun için bu proje sadece teknolojik bir devrim değil, aynı zamanda insanlığa yapılmış en büyük hizmet olacaktı.
Projenin finansmanını ise dönemin en zengin iş adamlarından J P Morgan sağlıyordu. Morgan, başlangıçta bu projeyi kıtalar arası kablosuz iletişim, yani bir nevi radyo sistemi kurmak için desteklemişti. Ancak Tesla'nın asıl niyetinin elektriği bedava dağıtmak olduğunu öğrendiğinde işler değişti. Düşünsenize, elektriği satarak para kazanan bir sistemde, onu bedava yapan bir teknolojiye kim yatırım yapmak ister ki? Morgan, elektriğin üzerine bir sayaç takıp faturalandıramayacağını anladığı an, projeden desteğini çekti. Bu, Tesla ve Wardenclyffe Kulesi için sonun başlangıcı oldu. Finansal destek bulamayan Tesla, borç batağına sürüklendi. Kule hiçbir zaman tam olarak faaliyete geçemedi ve sonunda borçlarına karşılık hurda olarak satıldı. Tesla'nın insanlığın kaderini değiştirebilecek en büyük hayali, gözlerinin önünde bir enkaz yığınına dönüştü. Tesla, hayatının geri kalanını yoksulluk içinde, otel odalarında geçirdi ve birçok projesini tamamlayamadan hayata gözlerini yumdu. Peki, Tesla'nın hayali tamamen bir ütopya mıydı? Yoksa gerçekten işe yarayabilir miydi? Bugün bilim insanları, Tesla'nın teorilerinin temelinin sağlam olduğunu kabul ediyor. Ancak o günün teknolojisiyle bu kadar büyük ölçekli bir sistemi verimli ve güvenli bir şekilde çalıştırmanın neredeyse imkansız olduğunu da belirtiyorlar. Özellikle enerjinin hedeflenen alıcılara hassas bir şekilde yönlendirilmesi ve çevreye olası etkileri gibi konularda ciddi soru işaretleri vardı. Ancak Tesla'nın mirası yok olmadı. Onun kablosuz enerji aktarımı fikri, bugün hepimizin kullandığı teknolojilere ilham verdi. Akıllı telefonlarımızın kablosuz şarj üniteleri, elektrikli diş fırçaları, hatta tıptaki bazı cihazlar, Tesla'nın yüz yıl önce attığı temeller üzerinde yükseliyor. Günümüzde birçok şirket, daha uzun mesafelere kablosuz enerji aktarımı üzerine ciddi araştırmalar yapıyor. Belki de bir gün, odanın bir köşesindeki vericiden yayılan enerjiyle tüm cihazlarımızın çalıştığı, elektrikli arabaların özel şeritlerde giderken şarj olduğu bir geleceğe uyanacağız. Tesla'nın hikayesi, bir yandan büyük bir dehanın trajedisi, diğer yandan ise asla pes etmeyen bir vizyonun ilham verici öyküsüdür. O, paranın ve gücün kontrolündeki bir dünyada, bilimi insanlığın hizmetine sunmak için savaştı. Belki kendi zamanında başarılı olamadı ama ektiği tohumlar bugün yeşermeye devam ediyor. Wardenclyffe Kulesi yıkılmış olabilir ama Nikola Tesla'nın kablosuz, sınırsız ve bedava enerji hayali, geleceği aydınlatmaya devam ediyor. Kim bilir, belki de bir gün Tesla'nın hayalini gerçekleştiren yeni nesil mucitler ortaya çıkar ve dünya, onun hayal ettiği gibi daha aydınlık, daha bağlantılı ve daha özgür bir yer olur. Bu inanılmaz hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tesla gibi vizyonerlerin ve onların peşinden gittiği hayallerin daha fazlasını keşfetmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi paylaşın. Sizce Tesla'nın projesi bugün hayata geçirilebilir mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.